Değişim Alanı Podcast kanalını dinlemektesiniz. Spotify, Apple, Google Podcast platformlarından bizi takip edebilir, bildirimleri açarak yeni bölümlerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabından bölümlerle ilgili ayrıntılara erişebilirsiniz.
Değişim Alanı Podcast'inden herkese iyi akşamlar. Yeni bir bölümle, yeni bir arkadaşımızla daha karşınızdayız. İyi akşamlar Ercüment.
İyi akşamlar Onur.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor hayat?
Hayat çok güzel gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Valla güzel gidiyordu. Yine şu spor bağımlılığı konusu bugünümü biraz <laughs> böyle zor geçirdi benim.
Neden? Ben bugün Strava'ya bakamadım.
Şöyle, dün arkadaşlar vardı. Biraz tabii sohbet muhabbet geç yattık. Sabah kalkamadım. Hemen koştur koştur 9.30 gibi uyandım. Hemen <laughs> denize 500 metre yüzdüm ama kesmedi beni. O yüzden bugün mutsuz geçti yani.
O yüzden böyle
Ben de çok spor yaptım diye düşündüm.
Konumuz...
Ters taraftan bir üzülme olmuş seninki.
Aynen. Aynen ya, yaptım da kesmedi. O yüzden bir üzülme oldu.
Süper.
Bugün Ayhan abi konuğumuz. Sen takdim et istersen.
Ayhan Yılmaz, polis memuru. Ayhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Allah sesinizi duydum. Daha iyi oldum.
<laughs>
Süper.
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
İyiyiz abi, teşekkür ederiz.
İyiyiz biz. Teşekkürler.
Abi önce seni bir tanıyalım. Kimdir Ayhan Yılmaz? Ne iş yapar? Ne yapar? Günlük hayatı nasıl geçer?
Ben Salihli'de polis memuruyum. Aslen Tokatlıyım. 51 yaşındayım. Yaklaşık 20 yıldır sporla uğraşıyorum. Günlerim asayişte çalıştım. Hırsız kovalamakla geçti ömrüm diyeyim.
<laughs> Koşuya oradan başladım.
<laughs>
Oraya geleceğim. Şimdi <laughs> bir hırsız kovaladık bundan 15-20 yıl önce. Tabii çocuk bana bizden gençti, atletikti.
<laughs>
Yakalayamadım. Dert ettim kendime. <laughs> Kendimi spora verdim. O gün bugün de hırsız kaçamıyor benden. Koştum yakalıyorum.
Ya tam şeyi soracaktım. Hani hangisi hangisine sebep oldu? Spor mu? Hani hırsızı kolay yakalamaya sebep oldu. Hırsızı kolay yakalamak için mi spora başladın diyecektim. Cevabını verdin zaten abi.
Ya şimdi tabii o zamanlar benim tabii sporla uğraşıyorduk ama bu kadar aktif değildim. Yani bir 100-200 metre koştuğumda tıkanıyordum. Tabii gençler de bizden hızlı koştuğu için yakalayamıyorduk adamlar. Yani mesleği hırsız. Yani onlar kovalayacak, biz <laughs> yakalayacağız. Koştuğumda yakalayamayınca da tabii bu sefer de ah vah tüh diyoruz. Onu yapmamak için kendimizi spora adadık. O gündür bugündür yaklaşık 20 yıldır sporla iç içeyim. Hala koşuyorum. Gençlik yıllarımızda tabii tekvando, ondan sonra ağırlık, yani vücut çalışmaları falan yaptığım oldu. Tabii meslek icabı sürekli tayin gördüğümüz için gittiğimiz yerlerde bunları aktif hale getiremeyince bırakmış olduk. Salihli'ye tayinimiz çıktığında yani Salihli'yi sevdik. Hem doğası olsun hem sosyalleşme açısından olsun. Spora da yatkın bir yer olduğu için dağ olsun, işte zemini olsun. Bizi buraya itti. Koşuya o şekilde tabii kendimize de bir hedef belirtmedik. Koşucu arkadaşlarım, benden yaşlı abilerim vardı statta koştuğumda. İşte ilk başladığımda yaşlı bir abim vardı. Macit abim. Bir baktım
Şeydi, Tenekeci Macit miydi abi, bahsetmiştin?
Tenekeci Macit, lakabı Tenekeci Macit, evet aynen.
<chuckles>
Ben o zamanlar işte bundan 20 yıl önce 50'ye 30 yaşlarındaysam o da 50-55 yaşlarında falandı.
Hı hı.
Ya ben bir tur koşamıyordum. Adam 20 tur benim iki katı hızım koşuyordu. Abi diyordum sen nasıl koşuyorsun <laughs> diyordum ya.
<chuckles>
Gidiyordum yanına. Ya Ayhan diyordu. Bu hemen olacak bir şey değil. Yavaş yavaş olur diyordu. Ben bir tur yanında koşmaya çalışıyordum. Adam iki tur üstüme bindiriyordu. Sen yarın gel işte ben seninle beraber yavaş yavaş koşacağım, alıştıracağım seni derken ondan başladık. Yıllar yıllar koştuk onunla. Sağ olsun yardımcı oldu. Ondan sonra diğer abiler katıldı. O abilere takıldık. Hem muhabbet hem sohbet. Böyle monoton bir spor hayatımız oldu. Ta sizleri tanıyana kadar, daha aktif olana kadar.
Ama şey var bir de arada, hani onu da katayım. Asfaltta koşuda sıkıntı çekiyorum. Uzun yıllar Ramiz Turan, hani o tartan pist değil, kiremit tozu diyeyim artık.
Evet, doğru.
Toprak zeminde koşman, oraya alışmanın bir şeyi mi? Hani yansıması mı? Asfaltta sıkıntı çekiyorsun bildiğim kadarıyla.
Sıkıntı çekiyorum. Ben yıllardır statta koştum. Statın haricinde sadece stada giderken tren yolunda ya yürüdüm ya hafif koşuyla stata vardım, koştum.
Hı hı.
Ama Ta ki İzmir Maratonu'na gelene kadar asfaltta uzun koşana kadar. <laughs> Tabii o da sizin teşviğinizle oldu. Yoksa ben yine maraton hayatıma bu şekilde yavaş yavaş devam edecektim ama sizleri tanıdım. Hem performansım arttı, hem spor şeyi değişti. Farklı yönlere geldik artık. Vallahi bilmiyorum iyi de mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama iyi oldu herhalde.
<chuckles> İzmir Maratonu'na Ercüment mi girdi abi senin de kanına?
Yeni bir şey geldi.
Benim öyle olmuş çünkü. İlk maraton işi böyle Laminaria'da koşuyorduk biz. Ercüment ya koşarsın falan. O zaman da hani çok hani bir sene oldu olmamıştı benim koşuya başladığıma. O gazı verdi. 42 koştum ama iyi ki de gazı vermiş diyorum ben. Sende de öyle mi?
Yani bak, bana da Ercüment verdi gazı.
Ercüment mi verdi gazı?
Ben yanaştım işte ne yapıyorsunuz falan dedim herhalde. Bir sabah koşuyorduk. Sizler geldiniz. O Ercüment'e takıldım. Ya dedim neye koşuyorsunuz siz dedim. Ya biz dedi yarışlara gidiyoruz falan dedi.
<chuckles>
Yapma ya dedim. Ya Ercüment de dedi ya sen de çok güzel koşuyorsun sen de gelsene falan dedi. Dedim ben yapamam falan dedim ya ben hiç hayatımda yarış katılmadım. Ya burada kendi çapımda koşan birisiyim zaten. Ya dedi çok iyisin falan dedi sen katılman lazım. Birden 42'ye yazdırdık kendimizi ama o 42 <chuckles> bu Abi İzmir Maratonu'na gelene kadar beni stres bastı zaten.
Nasıl geçti abi?
Ben öldüm öldüm bittim. Yani şimdi hayatımda hiç 42 koşmamışım. Ha 20-25 falan koşuyorum ama
Abi 20-25 koşuyorum diyorsun ama sen her gün 20-25 koşuyordun.
<chuckles> Ben tam onu diyecektim.
<laughs> Yani
Hani hiç 42 koşmadım diyor ama sanki böyle koşudan çok uzakmış gibi konuşuyor Ayhan abi ama öyle değil yani.
evet. Evet, evet.
evet yani doğru diyorsunuz. Yani haftada iki kere 21 attığım oluyor. Gün aşırı attığım oldu statla. Ama 42 hakikaten koşmadım. Bir de asfaltta hiç koşmadım. Yani iyi ki Ercüment'i dinledik, yazıldık. Bir de Ramazan'a geldi. Bir de orucum. Antrenman yapamam diye şey yaptım, endişelendim. Oruç da tuttum. Akşamları falan işte oruçlu oruçlu antrenman yapmaya çalıştık. Bir de
Evet ya ben çok şaşırdım senin o hallerine abi. Gerçekten yani böyle artık kısa keselim bir an önce eve dönelim falan diye böyle birkaç kere akşamüstü antrenman yaptık da hani ben su içip ben su alacağım yanıma almıyorum utanıyorum falan. <laughs> Aslında oruç değilim böyle. Gerçekten ibretle bakmıştım sana o zaman.
ya strese girdim. Bir de koşamazsam edemezsem bitiremezsem akşam yemeği iftardan sonra antrenman yaptım gittim. Hadi dedim şeyimi koruyayım en azından.
Tabii öyle de zor oluyor.
İyi oldu. Zor oldu ama iyi oldu. Bir deneyim, bir tecrübe oldu. Değişiklik oldu. Akşam koşuları da güzel ha. Saat 10'da 11'de gece çıktım mı temiz, serin. <chuckles> Tavsiye ederim siz de çıkın ara sıra.
<chuckles> Abi o saatte uyumuş oluyoruz işte biz sıkıntı o.
Evet,
<chuckles> Erken kalktığımızdan 10-10.30'da bayılıp kalıyorum ben kendi adıma.
İş yoğunluğunuz daha fazla.
Evet. Aynen.
İzmir Maratonu'na gelirsek, vallahi İzmir Maratonu çok dehşetti. 2 hafta kendimi toparlayamadım Ercüment.
<chuckles>
Kulakları da çınlattın yani var. <laughs> Zaten statta dediydin, abi dedin yazıl ama <laughs> kulaklarımı çınlatma dediydin ya.
<laughs>
Çınlattın kulaklarımı. <laughs> Ben dedim Ercüment mahvettin beni dedim ya.
<laughs>
Abi 30'dan sonra gitmiyor. Yani
Ne oluyor mesela abi 30'dan sonra? Evet, oraları birazcık senden ayrıntılı ayrıntılı böyle dinlemek istiyorum.
abi, 30'dan sonra ne oluyor? Kendime hep 20-25 gibi hep koşarken bulduğum için 25'ten sonra benim dizlerin üstünde baldır, ön baldırlarda şey oldu. Nasıl? Ağrı hissettim. Yani böyle dizlerim çekemiyorum. Yukarı kalkmıyor dizlerim. Gitmiyor 30'dan sonra. Durayım dedim, yürüyeyim dedim. Ya ona da içim el vermiyor.
Ya yürüsen bitmeyecek zaten ondan sonra.
Yani bitmeyecek tabii, 10 kilometre biter mi kolay kolay? Nasıl ne edeyim falan diyorum. <laughs> Su döküyorum işte, vuruyorum dizlerime lan açılsana falan. Bitirdik ama tempoyu düşürdük bu sefer de. Yani istediğim tempoda bitiremedim. Ama da sonuçta bitirdik. Tempoyu düşürdük. Yine yavaş yavaş bir arkadaş vardı. Onun ismi de Onur'du herhalde. Tanımadım. O da bıraktı. Ben dua gaz verdim. Bırakma işte. Hadi bitirelim, ben de yoruldum falan derken. O bana ben ona falan derken bitirdik. İyi ki bitirdik. Bundan sonra tabii kramplar falan girdi. <laughs> Her tarafımıza.
<chuckles>
Toparlayamadık. Bir hafta 10 gün kendime gelemedim valla.
Sen zaten maratondan sonra bir sessizleştin abi.
Öyle.
Grupta falan daha az yazmaya başladın.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Abi nasıl yapayım ya? Ben çıktığımda şey vardı. Mami vardı. Bir de Çevik vardı herhalde. Onlarla beraber gitmiştik. Şimdi ben onlara çay aldım ama 8 çiziyorum, <laughs> tamam mı?
<chuckles> Mami öyle diyor. Yan yan geliyordu Ayhan abi bize çayı getirirken diyor. <chuckles>
Hakikaten yan yan geliyordum. Bir de o gün hava yağışlıydı ya, ıslandık. Bir de ben çok şeyden yağmur yedik.
Evet, çok yağmur yedik o gün.
Bir de aldığım suları ben bir yudum içtiğimde gerisini tepemden aşağı döktüm. Islattım kendimi iyice. Niye öyle yaptım ben de bilmiyorum ama bir de enerjim de bitti. Enerji içeceği içtim ama o da benim midemi bozdu. Şey sonunda da işte maraton sonunda da böyle bir dengesizlik oldu vücutta. Tabii o zaman bir titreme falan oldu.
Şey olabilir, evet, yani beslenme antrenmanı, hani beslenmeyle ilgili olabilir abi o yaşadığın durum sanki.
Aha. Bir de
Mesela enerji içeceği hani mahvetti beni dedin ya, belki hani daha önce hiç içmediğin yarışta denediğin için muhtemelen o rahatsız etti.
muhtemelen. Evet, o kötü etti. Bir titreme falan getirdi. Zaten kendimi lavaboya zor attım maraton sonunda. Ondan sonra da çay aldım. Hadi içimiz ısınsın falan diye. Bu sefer de çay elimi yakınca böyle yan yun gidince <laughs> Mami 800 abi.
<chuckles>
<laughs> Hakikaten de 8 çizdik gerçi. Ama güzel bir tecrübeydi. Vestel daha güzeldi. Yani Vestel'e gittim. O daha iyiydi.
Herhalde yarım maraton koştunuz galiba değil mi abi?
Evet.
O ikinci deneyimim oldu. O da daha güzeldi. Yine sizlerle beraber. Güzel anılar oluyor. Anılar birikiyor.
Evet, evet. Tabii.
Benim ya yaşlı koştuğum gruptaki abilerden de övgüyle benden bahsedince daha da bir gurur verici oluyor.
<chuckles>
Aferin ayağımdan bitirmişim falan. Ben de onları teşvik etmeye çalışıyorum ama hiçbiri yanaşmıyor, yemiyor. <laughs>
Abi yemiyor diyorsun ama yani o grupla herhalde öyle tahmin ediyorum bir Bozdağ zirveye çıktın yani 2000 metre tırmanış, bir 50 üstü kilometrede koşu var. Hani öyle bir daha maraton koşmam deyip de maratondan neredeyse bir ay sonra, 1,5 ay sonra 50 kilometre 2000 metre irtifalı bir koşu daha yaptın yani.
Ya koş,
Evet.
tabii 2700 metre miydi? 2700 metre indik çıkmışız.
2100. 2100 galiba Bozdağ zirve.
2700 metre Bozdağ ama inişli çıkışlı şey var ya.
Doğru doğru, orada da bir gir çıklar var.
İn çık 2700 metre gösteriyor Strava'daki metre olarak, yükseklik olarak. Tabii orada bir abimiz vardı. Bana eşlik eden. Tabii bu hep koşamadık. Niye koşamadık? Çünkü patika yollarda koşulacak tırmanışlarda koşamadık. Ama düz yerlerde koşmaya çalıştık abinin gücü yettiği kadar. O şekilde yani kimi yerde yürüdük, kimi yerde işte yavaş indik veyahut da yavaş tırmandık. Bu şekilde oldu. 8-8,5 saatlik bir zaman içerisinde Bozdağ bir indik çıktık diyelim. Hedefimiz de var.
Peki o Bozdağ'a girip çıkarken nasıl beslendin de enerjin bitmedi abi? Yani ne aldın mesela yanına giderken merak ettim.
Onun şimdi
Evet evet, ben de aynı şey aklımdaydı. Süper soru. Teşekkürler Ercüment.
abicim pandemi döneminde zaten millet hep dağa vurdu böyle dağ şeylerine. Ben de o zaman başladım. Daha önceden de gidiyordum tek tük ama bu kadar aktif gitmiyordum. Tabii o zamanlar hep sırt çantası alıyorduk yanımıza. Sırt çantasında azığımız oluyordu. Neyimiz oluyordu? Tadımlık işte kimin ağız tadına göre bir şeyler koyuyordu çantasına. Pekmezini koyuyor, peynirini koyuyor, simidini alıyor. Termosa çay yapıyorduk. O şekilde azığıyla gidiyorduk. Bozdağ'a tırmandığımızda da ben bir azık aldım yanıma. Ne aldım? Birkaç simit aldık. Ondan sonra peynir, zeytin, işte pekmez. O yönden başka ne aldık? Suyumuzu aldık. Azığımızı çantaya doldurup öyle çıkıp indik. Enerjimiz bitmedi yani.
Süper.
Evet, sizinle de beraber gideriz bir gün ayarlayıp inşallah.
Zaten sabahları antrenmandan dönerken artık biz normal antrenmanlarımıza daha gidip yani daha inip çıkarak falan yapıyoruz yakın en azından tepeciklere diyeyim. Sabahları baya baya kalabalık olmaya başladı. Yani 20 kişi falan görüyoruz herhalde değil mi Ayhan abi sabahları?
Sabah antrenman tabii dağa tırmanan, inen, çıkan
Bazı köpeklere beslemek için falan gidiyor.
araç.
Kimisi bisikletle çıkıyor. Yani bayağı şey var yani. Çelikli tarafına özellikle bir rağbet var.
Kesinlikle o bizim çıktığımız bu patika dağ yollarında da çok insanlar var. Bu yollardan giden, inen, ters dönen, ters çıkan. Bayağı aktif sahilin insanı.
Evet.
Bugünlerde daha çok aktif. Tren yolunu görüyorsun. Sabahları böyle yürüyen, koşan sürekli statlar dolu. Vallahi güzel yani.
Evet gerçekten ya ben de çok net fark ediyorum artık bu şeyi.
Millet
Yani eskiden bir utangaçlık ya da çekinme mi vardı bilmiyorum. Şimdi artık herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu çok göze batıyor artık yani. İnsan fark ediyor artık.
Doğru diyorsun Ercüment. Benim de çok dikkatimi çekiyor. Eskiden insan tren yolunda koşmazdı, utanırdı biliyor musun? Ben özellikle koşmazdım yani.
Evet.
Ya giderdim statta koşardım. Millet görmesin etmesin gibisinden. Şimdi millet böyle görüyorum tren yolunda sürekli koşuyorlar böyle. Gidiyorlar geliyorlar. Ne güzel bir şey. <laughs> Ben de koşuyorum.
Evet.
Evet, süper bir şey ya.
Evet. Anka'yla tanışma nasıl oldu? Anka'daki arkadaşlarla nasıl tanıştın?
Ankara'ya girmem zaten Ercüment senin sayende oldu. Seninle tanıştık. Senden sonra işte Onur hocamla statta koştuk. Strava'yı önerdi Onur hocam bana. Strava'yı kullansana abi falan dedi. Ben de Nike Run diye bir program vardı. Kendi çapımda işte yürüdüğüm şeyi söylüyordu bana. Ne söylüyordu? İşte bir kilometre oldu. Şu kadar saniyede koştum falan diye uyarı veriyordu bana koşarken.
Lafını balla bölüyorum abi. Şimdi Ayhan abinin bu noktadaki şeyi şu. Ayhan abi Nike Run Club'da segmentler var. İşte mavi, sarı bilmem ne. Orada siyah kuşağa yükselmek için Nike Run'ı kullanıyor. Yani normal Garmin'i açıyor, bir de öbür tarafta Nike açıyor ki hani asıl hedef orada bir siyah bölüme geçebilmek. Doğru mu abi?
Doğru, doğru. Ben bu Nike Run'a da şöyle bir sene, 1,5 sene falan oldu onu indireli. Yoksa daha tempom düşüktü.
İşte Nike Run'ı indirdikten sonra performansın arttığını, yani bir bağımlılık gibi bir şey oldu onda bende. Yani bugün gitmezsem işte kilometre yapmadım, koşmadım.
<laughs> Aynen yani.
Şey oldu.
Spor bağımlılığı geliyor, olay dönüyor dolaşıyor.
Yani ha, aynen öyle oldu. İşte her gün koşuyorum, her gün ona bakıyorum. İşte ne kadar koştum, işte nereye geçtim, hangi çizgiye geçtik. Rekor kırdın diyor, işte performansı arttırdın diyor. Böyle uyarılar veriyor. Bu sefer de bunu takip etmeye başladım. <laughs> Ondan sonra Strava'yı indirene kadar. Şimdi Strava'yı indirdik, sizle tanıştık. Anka'ya üye olduk. Milletin performansına bakıyoruz. Adamlar uçuyor. Sizler. <laughs> Ben daha yavaşım. Yani ona göre performansım arttı bu sefer sizinle tanışınca. İyi oldu. Kendimi geliştirdim. Sizleri tanıdım.
Bisiklete başladık tabii bir de bu arada.
Tabii bisiklete başladım, yüzmeye başladım. Bilmiyorum.
Aynen, yüzmeye de başladın. Doğru, onu unuttum, onu atladım.
Yani valla bilmiyorum, evden kovulacağız bu gidişle. Boyuna spor.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Hanım yeter artık diyor. Bir de kilo da verdim. Kimisi diyor sen yaşlandın çöktün diyor. Kimisi sen çok fit oldun diyor. Tam sporcu oldun diyor. <laughs> Bilmiyorum ben de karar.
Abi önemli olan kendi hissettiğin ya. <giggles> Yani kimin ne dediği çok önemli değil. Benim şahsi fikrim öyle. Hani kimi diyor işte çok, ben de hani biliyorsun çok kilo verdim. Kimisi işte diyor çok çökmüşsün, yanakların çökmüş, yaşlanmışsın falan. Kimi de hani daha iyi oldu diyor. Ben kendimi iyi hissediyorum. O yüzden önemli olan kendin nasıl hissettiğin bence yani.
Ya kendimi iyi hissediyorum ama şey, ya sen hasta mı oldun? Niye bu kadar zayıfladın?
Evet, bir de o var. <chuckles>
Moralini bozdu senin ya.
Ya laf, evet, o laf böyle belli bir herkes seni o halde görene görüp böyle o unutulana kadar herkes bir kere soruyor yani. Hani <chuckles> hasta mı oldun?
Yani hasta olmaz oğlum, koşma yeter. Çok kötü oldum, moruklaştım falan, kırıştım falan gibisinden. Olunca moralim bozuluyor o zaman da.
Yok, o bence biraz da hani böyle uğraşıp da kilo veremeyenlerin kıskançlığının da sorusu sanki o.
Diyorum ya
Öyle hissediyorum ben.
o da olabilir. <laughs> Yani ben kendimi çok iyi hissediyorum.
<chuckles>
Yani koşmadığım zaman nasıl hissediyorum biliyor musun? Kendi kendime terliyor gibi hissediyorum. Yani hakikaten koşmadığım gün kendi strese mi giriyorum? Ne yapıyorsam terliyorum ya. Olduğum yerde terliyorum. Yani o ter atmayınca ben rahatlayamıyorum. Öyle bir şey oluşuyor bende. Genelde böyle bir his oluyor bende. Bilmiyorum size nasıl oluyor ama ben koşmadığım zaman
Evet. Aynen abi. Benzer yaşıyoruz yani. O da sanki
Onur bu konuda en şeyimiz Onur yani streslere giriyor. Depresyonlardan depresyonlar. <chuckles>
ya o strese ben de giriyorum biliyor musun?
aynen öyle.
Mesela sakatlanayım, gitmeyeyim 2-3 gün. Ölüyorum, bitiyorum. Yani Koşmazsam, yürümezsem ya da herhangi bir spor yapmazsam farklılık hissediyorum yani. İlla yapacağım. Ben bu yüzden iki dizim ameliyat oldum. Hatta dizim geçmedi benim. Kemik iliği ödemi oluşmuş benim dizimde. Bu da zor geçen bir şey olmuş. Daha ne yaptık? Ameliyat oldum yani onu geçirmek için, spora bir an önce başlamak için. Kıkırdakları deldirdim ben. Kemikteki, alttaki şeyi, üstteki kıkırdağı deldirdim ki oradaki ödem çıksın dışarıya da. Onu da iyi etmemişiz tabii. Profesör <laughs> hızlı bir sıfır.
<chuckles>
Niye deldirdin kıkırdakları dedi. Geçerdi o dedi. Daha zor iyileşir falan diye. İşte hocam. Yanlış tabii, o yanlış yaptım.
Peki yani Anka'yla tanıştın. Sonra bisiklete, yüzmeye başladın. Triatlon yarışmasına katılacak mısın? Triatlonla ilgili bir düşüncen var mı?
Triatlonu istiyorum. Hedefim o. Katılacağım ama kendimi hazır hissetmiyorum şu anda. Nasıl bisikletim daha yeni başladığım için tam sürüş tekniklerini bilmiyorum. Ondan sonra kendimi tam geliştiremedim. Bir de kaza yaptık üstüne. Bu biraz
Nasıl bir kaza?
Kaza oldu.
soğuttu beni ve bisikletten ondan beri binmiyorum zaten. Ama triatlona geleceğim. Sizin Gelibolu'daki triatlonu vallahi helal olsun. Gıptayla izledim yani. Keşke ben de yapsaydım.
<chuckles> Abi seneye beraber gideriz ya.
Keşke ben.
Şimdiden hedefi koyarsan.
Tabii şimdiden işte hedefi koydum ki işte yüzmeye başladık, bisiklete başladık. Bir kere gireceğim triatlona. Bu
En az bir kere diyelim biz ona. <chuckles>
<laughs> bakalım bakayım. Nasip olursa, ömrümüz yeterse, sağlığımız yerinde olursa hedefimiz de var. Gelin.
Çok teşekkür ederiz Ayhan abi. Senin ekleyecek bir şeyin yoksa yavaştan kapatalım istersen.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi aranıza aldığınız için ayrıca Anka Kulübü ve siz değerli arkadaşlarımıza ben teşekkür ederim. İyi ki tanıştım sizinle. Yani hayatım değişti ya.
Evet.
<laughs> Vallahi diyorum.
<chuckles>
Farklı bir spor şeyine büründüm. Hayatımı değiştirdiniz ya. Yani ben böyle değilim yani. Hakikaten
Biz de abi senin gibi güzel bir insanı tanıdık. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler Ayhan abi. İyi akşamlar. Görüşmek
Teşekkürler. Buluşmak üzere. Yarın geliyoruz mu? Gidiyoruz mu?
Tabii ki de yarın sabahtan stat'tayız.
Yarın sabah stattayız. Tamam. Görüşmek üzere.
Tamam. İyi akşamlar.
Hadi.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Değişim Alanı Podcast kanalını dinlediniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram'da Değişim Alanı'nı takip etmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz paylaşmayı ihmal etmeyin. Sporla kalın.